Giriş. Dijital güvenlik, internet ve diğer dijital platformlar üzerinden kişisel verilerin korunmasını sağlamak için alınan önlemleri kapsar. Günümüz dünyasında dijital teknolojilerin hayatımızın her alanına girmesiyle birlikte kişisel verilerin korunması daha da önemli hale gelmiştir. İnternet kullanımının artması, sosyal medya platformlarının yaygınlaşması, e-ticaretin yükselmesi ve dijital hizmetlerin çeşitlenmesiyle birlikte kişisel verilerimiz her geçen gün daha fazla toplanmakta ve işlenmektedir. Bu durum dijital güvenlik ve kişisel verilerin korunması konusunda ciddi endişeleri de beraberinde getirmektedir. Bu yazıda dijital güvenlik ve kişisel verilerin korunmasının önemini, karşılaşılan tehditleri ve bu tehditlere karşı alınabilecek önlemleri ele alacağız. 1. Dijital güvenlik nedir? Dijital güvenlik, kişisel verilerin, dijital cihazların, sistemlerin ve ağların korunmasını sağlayan teknik ve hukuki önlemleri ifade eder. İnternet üzerindeki her işlemde veriler toplanır, iletilir ve saklanır. Dijital güvenlik, bu verilerin izinsiz erişime, kötü niyetli saldırılara veya yanlış ellere geçmesini engellemeye yönelik yapılan tüm önlemleri kapsar. Güçlü şifreler, iki faktörlü kimlik doğrulama, antivirüs yazılımları gibi araçlar dijital güvenliği sağlamak için kullanılan yöntemlerden sadece birkaçıdır. Dijital dünyada her an yeni tehditler ortaya çıkabilir. Bu nedenle dijital güvenlik sürekli olarak güncellenmesi ve iyileştirilmesi gereken bir alan olarak karşımıza çıkar. 2. Kişisel veriler nedir? Kişisel veriler bir bireyin kimliğini doğrudan ya da dolaylı yoldan belirlemeye yarayan her türlü bilgidir. Ad, soyad, doğum tarihi, telefon numarası, adres, e-posta gibi basit bilgilerden biyometrik veriler, sağlık durumu, finansal bilgiler ve hatta internet üzerindeki davranışsal veriler gibi daha karmaşık verilere kadar pek çok farklı veri kişisel veri olarak kabul edilir. Teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte kişisel verilerin toplanması ve işlenmesi daha yaygın hale gelmiştir. Bu verilerin toplanması kişisel gizliliğin ihlali ve kötüye kullanımı risklerini de beraberinde getirmektedir. 3. Dijital güvenlik tehditleri. Dijital güvenlik tehditleri verilerin çalınması, kötüye kullanılması, bozulması veya yok edilmesi gibi çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir.
En yaygın tehditler arasında şunlar bulunmaktadır. Siber saldırılar, hackleme, virüsler, kötü amaçlı yazılımlar, malware, fidye yazılımları, ransomware gibi siber saldırılar dijital güvenliği tehdit eden en büyük tehlikelerden biridir. Bu tür saldırılar bireylerin kişisel verilerine izinsiz erişim sağlar veya verilerini şifreleyip fidye talep eder. Kimlik hırsızlığı. Kimlik hırsızları kişisel bilgileri çalarak bireylerin kimliklerini taklit edebilir ve bu bilgileri finansal dolandırıcılık yapmak için kullanabilirler. Sosyal mühendislik yöntemleriyle örneğin phishing veya dolandırıcılık e-postaları kişisel bilgilerinizi çalmaya çalışan saldırılarda oldukça yaygındır. Veri sızıntıları. Kişisel veriler dijital platformlarda güvende olmadığında büyük veri sızıntıları meydana gelebilir. Bu, sosyal medya hesaplarının ele geçirilmesinden e-ticaret sitelerinde ödeme bilgilerinin çalınmasına kadar birçok farklı şekilde olabilir. İzleme ve takip. Dijital dünyada kullanıcıların davranışları izlenebilir. Web siteleri, sosyal medya platformları ve uygulamalar kullanıcıların hangi sayfalara tıkladığı, ne tür içerikler izlediği ve nereye gittiği gibi verileri toplayarak kişisel bilgileri ifşa edebilir. 4. Kişisel verilerin korunması ve hukuki düzenlemeler. Kişisel verilerin korunması dijital güvenlikle doğrudan bağlantılıdır ve bireylerin mahremiyetini korumanın temel bir yönüdür. Bu nedenle birçok ülke kişisel verilerin korunması için çeşitli yasalar ve düzenlemeler geliştirmiştir. Avrupa Birliği 2018 yılında yürürlüğe giren Genel Veri Koruma Yönetmeliği GDPR ile kişisel verilerin korunmasına dair sıkı düzenlemeler getirmiştir. GDPR bireylerin kişisel verilerine erişim, silme ve taşıma hakları tanırken aynı zamanda şirketlere de kişisel veri koruma yükümlülükleri getirmiştir. Amerikan Birleşik Devleti'nde de farklı eyaletlerde farklı yasalar bulunsa da genel olarak dijital güvenlik ve kişisel verilerin korunmasına yönelik devlet tarafından belirlenen yasal düzenlemeler giderek artmaktadır. Türkiye'de ise Kişisel Verilerin Korunması Kanunu KVKK kişisel verilerin toplanması, işlenmesi ve saklanması konusunda belirli kurallar koymaktadır. Bu tür yasalar şirketlerin ve devletlerin kişisel verileri toplarken, kullanırken ve saklarken dikkat etmeleri gereken etik kuralları belirler.
5. Kişisel verilerin korunmasında bireysel sorumluluklar. Kişisel verilerin korunması sadece devletler ve şirketler için değil, bireyler için de büyük bir sorumluluktur. Dijital güvenliği sağlamak için bireylerin alabileceği bazı önlemler şunlardır. Güçlü şifreler kullanmak. Her platform için farklı, karmaşık şifreler oluşturmak ve bu şifreleri düzenli olarak değiştirmek önemlidir. Şifre yöneticileri kullanıcıların güçlü şifreleri hatırlamalarını kolaylaştırabilir. İki faktörlü kimlik doğrulama 2FA. Hesaplarınızın güvenliğini artırmak için iki faktörlü kimlik doğrulama kullanmak önemlidir. Bu, şifre dışında başka bir güvenlik katmanı ekler. Kişisel verilerin paylaşımını sınırlamak. Sosyal medya platformlarında paylaşılan kişisel bilgiler kişisel güvenliği riske atabilir. Paylaşımlarınızı dikkatli yaparak gereksiz yere kişisel bilgilerinizin ifşa edilmesini engelleyebilirsiniz. Antivirüs ve güvenlik yazılımları kullanmak. Dijital cihazlarında antivirüs ve güvenlik yazılımları kullanarak kötü amaçlı yazılımlara karşı koruma sağlamak önemlidir. Dijital izleri temizlemek. İnternette yaptığınız her işlem bir iz bırakır. Bu izleri temizlemek ve kişisel verilerinizi daha güvenli tutmak için tarayıcılarınızın geçmişini temizlemek ve özel tarayıcı modlarını kullanmak faydalı olabilir. 6. Dijital güvenlikte yeni gelişmeler ve teknolojiler. Dijital güvenlik alanı sürekli gelişen bir alandır. Yapay zeka ve makine öğrenimi dijital güvenlik tehditlerini tespit etme ve engelleme konusunda önemli bir rol oynamaktadır. Bu teknolojiler güvenlik duvarları, antivirüs yazılımları ve diğer dijital güvenlik araçlarıyla birleşerek daha hızlı ve daha etkili bir güvenlik sağlayabilir. Ayrıca biyometrik doğrulama sistemleri kişisel verilerin korunmasında yeni bir dönemi başlatmaktadır. Parmak izi tarayıcıları, yüz tanıma ve retina taramaları gibi biyometrik teknolojiler güvenliği artırarak dijital kimlik doğruluğunda önemli bir rol oynamaktadır. 7. Dijital güvenlik ve sosyal medya. Sosyal medya platformları kişisel verilerin en çok toplandığı ve paylaşıldığı alanlardır. Facebook, Instagram, Twitter ve benzeri platformlar kullanıcıların birçok kişisel verisini toplar ve bu veriler üzerinden gelir elde eder. Kullanıcıların sosyal medya hesaplarındaki gizlilik ayarlarını dikkatlice kontrol etmeleri, paylaşımlarına dikkat etmeleri ve kimliklerini ifşa etmeyen bir dil kullanmaları önemlidir. Sosyal medya, dijital güvenlik tehditlerine karşı daha dikkatli olunması gereken bir alan haline gelmiştir. 8. Kurumlar ve dijital güvenlik. Şirketler ve kurumlar dijital güvenliği sağlamak için sorumluluk taşır.
Müşterilerinin ve çalışanlarının kişisel verilerini korumak, iş dünyasında güven inşa etmek için kritik öneme sahiptir. Şirketler veri güvenliğine dair eğitimler düzenlemeli, güçlü güvenlik önlemleri almalı ve düzenli olarak güvenlik testleri yapmalıdır. Ayrıca veri ihlali durumlarında müşterilerine hızlı bir şekilde bilgi vermek ve onları bu tür olaylara karşı korumak da kurumların yükümlülükleri arasındadır. 9. Gelecekte dijital güvenlik ve kişisel verilerin korunması. Teknolojinin gelişmesiyle dijital güvenlik tehditleri de çeşitlenmeye devam etmektedir. İleri düzey siber saldırılar, yapay zeka destekli dolandırıcılıklar, biyometrik veri çalınması gibi tehditler gelecekte daha büyük riskler oluşturabilir. Bu nedenle dijital güvenlik alanındaki yenilikler ve gelişmeler yakından takip hem bireyler hem de kurumlar dijital dünyada güvenliği sağlamak için güçlü önlemler almalı, kişisel verilerin korunması konusunda daha bilinçli olmalıdır. Sonuç: Dijital güvenlik ve kişisel verilerin korunması günümüzün en önemli meselelerinden biridir. İnternetin hayatımızdaki yeri arttıkça kişisel verilerin güvenliği de daha büyük bir tehdit altına girmektedir. Bireylerin, şirketlerin ve devletlerin işbirliği içinde çalışarak dijital güvenlik önlemleri alması bu tehditlere karşı etkili bir koruma sağlar. Kişisel verilerin korunması sadece teknik bir mesele değil, aynı zamanda etik ve hukuki bir sorumluluktur. Gelecekte dijital güvenlik konusunda daha fazla yenilik ve iyileştirme yapılması gerektiği aşikardır.